Merhabalar.
Aha, merhabalar. Şimdi karşımızdasınız. Hoş geldiniz. Vakit kaybettik ama sizden değerlendirmeleri almak istiyoruz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii yeni gelişme CHP'nin bir de basın açıklaması yoluyla Muharrem İnce'nin iddialarını yanıtlaması.
Hı hı.
Muharrem İnce ne yapmak istiyor? Hedefi ne? Bugün ne anladınız siz?
Şimdi sevgili Özalkuş, anımsar mısınız? 4 Ağustos akşamı sizinle 19 haberlerinden sonra bir 10-15-20 dakikalık bir canlı bağlantı kurmuştuk. Ve o gün ben üzüntüleri, yani konuşmamızın ikinci bölümünde üzüntülerimi ifade ederek bir 5-6 dakika konuşmuştum. Orada şunu söylemiştim. Bu süreç, bu gidiş haklı tarafın olmadığı ama Cumhuriyet Halk Partisi içinde böyle kaos var havasının öne çıkacağı bir süreci getirebilir. Bunun için çok üzgünüm demiştim Sayın Özal. Hatırlar mısınız? Biz şimdi tam o noktaya geldik. Biraz önce ben sevgili Bülent Tezcan'ın açıklamalarını haberlerde dinledim. Bu sabah Muharrem İnce'nin o 24 Haziran akşamı ile ilgili açıklamalarını dinledim. Ama hani biz hakikaten çok net hani görünüm açmak gerekirse Sayın Özalkuş, 24 Haziran akşamı ne yapılacağı saat 16'da mı konuşulur? Bu olmamış. Yani sevgili Tezcan kusura bakmasın. Muharrem İnce de tabii benim yalan söylememi istediler diyor. O da doğru değil. Sayın İnce de kusura bakmasın. Hani ben burada bizi izleyenlerle, Tele1'den bizi izleyenlere hani gerçekleri paylaşmak gerekirse şu bir kez daha ortaya çıkıyor. Hiç kimse 24 Haziran akşamını iyi yönetememiş. Genel merkezi yönetememiş. Muharrem İnce de iyi yönetememiş. O günün en az bir gün önce planlanması, hatta prova edilmesi gerekirdi. O gün saat kaçta kimin nerede olacağının konuşulması gerekirdi. Keşke 24 Haziran günü saat 16'ya bırakılmasaydı.
Ama şöyle bir ayrıntı var.
Yani bunu
Özür dilerim. Şöyle bir ayrıntı var yalnız. Onursal Adıgüzel'in bir hafta önce zaten gidip her şeyi anlatmak üzere Muharrem İnce'yi 3 saat beklediği ve onun tarafından kabul edilmediği ayrıntısı var.
o da yanlış.
Onursal Adıgüzel de Genel Başkan Yardımcısıydı o zaman. Yani bir irtibat olduğu ortada gibi görünüyor sanki.
Tabii ki o da kesinlikle o da yanlış. Zaten söylediğim o. O gün, o gece yönetilememiş. Yani bir kez de zaten bunu biz görüyorduk, biliyorduk. Ama o gecenin yönetilmediği bir kez daha böyle hem Sayın Tezcan'ın hem Sayın İnce'nin açıklamalarından anlaşılıyor. Ben diyeyim ki Onursal Adıgüzel defa 3 saat bekletilmez. Genel Başkan Yardımcısını bırakın, ben örneğin genel merkezden geldim diyen bir koordinatör bile ya da unvanı olmayan bir danışman bile o anda ne olursa olsun konuşulup planlanması gerekirdi. Yani O gün hakikaten hepimiz üzüldük. Yani bir kez daha o üzüntümüz netleşmiş oldu.
Evet.
Ama bugün gelinen noktada benim 4 Ağustos günü kaygılarımın ne yazık ki doğru olduğunun ortaya çıkması hakikaten üzüntü verici. Bunun devamı bir kez bugün 13 Ağustos bir kez daha altını çizmek isterim. Eğer 4 Eylül'e kadar CHP Genel Merkezi ile Muharrem İnce medya üzerinden ya da basın açıklamasıyla haberleşirse bu tatsız devam edecek. Bu tatsız devam edecek. Bu görünüyor.
Evet.
Çünkü Muharrem İnce'nin kendince kendi elinde bir yol haritası var. Genel merkez bana bilgi vermedi. Genel merkez çok net. Ben o günü bir hani milletvekili seçimleri var. Yani sadece Cumhurbaşkanı seçimi yoktu. İkisini de eledim diyor. Ama olması gereken yani hemen sonrasında bunu konuşup hani hep beraber doğru planlayıp muhasebeyi yapıp onu kapatmak gerekiyordu. Bence bunun için hala geç değil. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener'le İzmir'de beraberdi. Deva Partisi Genel Başkanı, Gelecek Partisi Genel Başkanı yeri geldikçe görüşmeler yapılabiliyor. Saadet Partisi Genel Başkanı yapılabiliyor da ben bunu kabul etmiyorum. Ben şu anda ne olursa olsun köprülerin atılmış olma durumu olmamalı bence.
Hı hı.
Şu an itibariyle benim gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi şu an
Ama atılmış gibi görünüyor Sayın Balbay sanki, değil mi? Olmamalı diyorsunuz ama atılmış gibi görünüyor o köprüler.
zaten o kaygı nedeniyle söylüyorum. Hani bir söz vardır. Yığınakta yapılan hata seferin sonuna kadar devam eder derler. Şu anda bu işin yığınak bir hata yapılmış görünüyor. Ve ben bunun bir şekilde giderilmesi gerektiğinin bir kez daha altını çizeyim. Yani şu anda zamanımızı hani sadece bir yanıyla harcamış olmayalım.
Hı hı.
Bağlantı için biraz zaman kaybettik. Bu şu anda eğer böyle devam ederse 4 Eylül günü yine konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içi olacak. Böyle devam ederse.
Evet.
Çünkü bugünkü hani genel merkez yapacaklar diye bir açıklama.
Açıklama. Muharrem İnce'den belki yarın işte bir başka efendim Twitter üzerinden 8-10 maddelik bir açıklama.
Üzerinden
Yani bu bir yere götürmez. Yani bunu bir yerde durdurmak lazım.
Evet.
Yani bunun yolu da genel merkezle Muharrem İnce arası diyalogtan geçiyor. İkinci olarak şu anda sizin sorduğunuz soruya gelirsek, şu anda Muharrem İnce'nin konuşmalarında iktidara yönelik yaptığı saptamaları, bunu kim söyledi diye alt alta yazsak, Türkiye'de çok büyük bir kesimin evet çok yanlış diyeceği hepsinin birleşeceği konulardır. Millet İttifakı'na oy verecek herkesin evet diyeceği konulardır. Burada ne şu anda ortada dolaşıyor? Neyin belirsizliği var? Genel Başkan CHP içinde de Millet İttifakı içinde de Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Şu anda bunun saptanmadığını, bunun yönteminin de saptanmadığını görüyoruz. Ve Muharrem İnce burada bir açık görmüş görünüyor ve bu açık üzerinden gidiyor.
Evet.
Ben iktidar hedefliyorum, Tayyip Erdoğan'ın karşısına ben çıkacağım diyor. Bu Muharrem İnce'nin böyle bir iddiası varsa ben 4 Eylül bence son artık şeydir. Muharrem İnce için kamuoyunun vereceği son kredidir. Yani o günde bir net olmayan bir belirsizlik olursa, ki ben bugün her şeyin netleşmediğini görüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra daha farklı Muharrem İnce'nin daha dar alanda konuşacağı ve kamuoyundaki algısını azalacağı bir süreç olur. Ama 4 Eylül günü bir kadro çıkartır da ben böyle yürüyeceğim derse bir başka hareket gelişebilir. Burada birinci bölümde yaptığım değerlendirmenin devamı olarak söylüyorum. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi, gerekse Millet İttifakı önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanı adayının nasıl belli olacağını, nasıl yürüyeceklerine karar vermeliler. Karar vermeliler.
Evet.
Bugün şu anda Ankara'da Sayın Özalkuş Ağustos ayı içinde, yani bu ay seçim kararı alınabileceğinden seçimin zamanında 2023'te yapılacağına kadar bütün senaryolar konuşuluyor.
Evet.
Benim gördüğümde 2023'e kalmayacak.
Hmm. Peki bir şey diyeceğim.
Yakın geçmişteki bütün seçimlerin baskın olduğunu hesaplarsak
Özür dilerim. Sizin gördüğünüz 2023'e kalmayacak. Fakat acaba bu Muharrem İnce'nin ortaya çıkma aşamasıyla kararlarda değişiklik olmuş da olabilir mi? Şimdi çünkü çoklu bir Millet İttifakı adayıyla karşı karşıya kalabilir Cumhur İttifakı'nın tek adayı.
kalabilir. İşte bu belirsizliği ortadan kaldırmak için Sayın Özalkuş, anımsayın 2018 yılı Şubat ayında Devlet Bahçeli erken seçim ihanettir dedi.
Evet.
Erdoğan da seçimi anca beklerler, seçim zamanında yapılacak 2021'in Kasım'ında dedi. Ne oldu? Ne oldu? Mart ayında bir araya geldiler ve Haziran'da seçime gidiyoruz dediler.
Evet.
Demek ki ben yine böyle bir şey görüyorum Evren Hanım. Yine böyle bir şey görüyorum. O zaman gelin hani son dakikada ne yapacağız telaşı olmasın, bir yol haritası konsun ortaya. Yani çok ciddi, madem ki iktidar hedefleniyor, madem ki Cumhuriyet Halk Partisi bir son kurultayını iktidar hedefi diye ortaya koydu. Eğer yol haritasını netleştirirse Sayın Muharrem İnce açığa düşecektir.
Cumhurbaşkanı adayının nasıl belirleneceğini biz şu Meral Akşener çok açık söylüyor. Parlamenter sistem hedeflensin, tamam diyor. Kemal Kılıçdaroğlu da bizim amacımız parlamenter sistem diyor. Mesela şu olabilir. Biz Cumhurbaşkanı adayımızı her birinci turda her partinin kendi adayı olacak. Ama ikinci turda en çok oy alan adayla birlikte yürüyeceğiz. Yol haritamız budur. Nokta. Ya da biz Cumhurbaşkanı adayımız şu olacak deyip, neden yıpratmaktan korkuluyor? Cumhurbaşkanı adayımız şu olacak deyip seçime kadar onu anlatsınlar.
Hı.
Bakanlar Kurulu'nu anlatsınlar. Bu zor bir şey değil. Eğer bu olursa Muharrem İnce'nin şu anda yakaladığı boşluktan yürüme yolu kapanmış olur. Herkes der ki İnce'ye, arkadaş sen ne diyorsun, 2018'de Cumhurbaşkanı adayı bendim. Tamam. 2014'te de Ekmeleddin Yılmaz, yani İhsanoğlu'ydu. Bir öncekinde de yani işte zaten parlamento seçti.
Evet.
Önümüze bakıyoruz artık denir.
Şimdi 2018'den bu zamana bir büyük yerel seçim atlattık ki o yerel seçimin zaten halihazırda bugünkü siyaseti çok etkilediğini sonuçlarının biliyoruz.
Şu anda Muharrem İnce'nin,
Ve pek çok isim çıktı ortaya. Üzerinde de konuşuluyor önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vakti ne zaman olursa olsun alternatif Cumhurbaşkanı olabilecek isimlerden söz ediyorum. Çünkü Türkiye'nin siyaset rengi birdenbire değişti o yerel seçimlerin sonuçlarıyla beraber ve başka isimler birdenbire siyasette kendini göstermeye başladı. Bu değişimi öngöremedi mi peki Muharrem Bey?
şimdi Muharrem İnce'nin bir defa hani nasıl Mansur Yavaş ikinci kez aday gösterildi. Hani birincide seçilemedi ama ikincisinde seçildiyse, yani benim de böyle bir müktesep hakkım var diyor.
Hı hı.
Bence yani adaylıkta böyle müktesep hak diye bir şey olmaz siyasette. Yani hakikaten hani Demirel çok kullandı ama Churchill'in kullandığı bir sözdür. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutamazsınız. O dündü. Yani bugün başka bir güneş var ya da bugün başka bir çamaşır var. Benim altını çizmek istediğim, bugün şu anda önümüzdeki yol haritasında net olmayan Millet İttifakı'nın bir, hangi Cumhurbaşkanı adayıyla gideceği, iki, hangi Cumhurbaşkanı adayıyla gideceği, iki, Cumhurbaşkanı adayını hangi yöntemle seçeceği.
Evet, evet.
Bunlar net değil.
Bunlar net değil.
Bunlar net olmadığı için de Muharrem İnce ben varım diyor. Ben o hakkı kullanayım diyor. Zaten beni göstermiştiniz. Mansur Yavaş da gösterdiniz, seçilemeyince bir daha gösterdiniz. Ben varım diyor.
Ben de diyorum ki şu anda bu ortamda çözüm için bir eğer seçici Muharrem İnce'yi gösterecekse parti göstersin, odur desin ve çalışmaya başlasın. Ve Muharrem İnce hani kendi deyimiyle bir avuç pirinçten bir kazan pilav yapmasını bilebilen bir kişi. Ama göstermeyecekse kamuoyu da meşgul etmesin, edilmesin ve CHP de şu anda yara almasın. Biz şu yöntemle gideceğiz desin.
Evet.
Siyaset biliyorsunuz boşluk tanımaz, belirsizlik tanımaz.
Peki bütün bunlar olmadı diyelim. Yani CHP adayını yine de belirlemedi. Muharrem İnce de devam etti. Muharrem İnce'nin dediği gibi Millet İttifakı'na zarar vermeyecek mi bu dışarıdan adaylık?
Muharrem İnce vermeyecek diyor. Bence verir. Verir. Yani bu tablo verir. Çünkü yani herkesi militan partili olarak görmemek gerekiyor.
Evet.
Çok Anadolu'da benim de gittiğim, örneğin geçen gün Erzincanlar Derneği'nin yöneticileriyle konuşuyorduk. Dernek başkanını AKP'li, yardımcısını CHP'li yapmışlar. Yönetim kurulu üyelerinde bir tane MHP'li, bir tane Saadet var. Nasıl yaptınız bunu dedim. Ya biz Erzincanlıyız dedi. Erzincanlar Derneği olarak herkesin bize katkı sağlamasını istiyoruz dedim. Anadolu'da geçişkenlik çok fazla. O zaman diyecekler ki ya burada kavga devam ediyor diyecekler.
Evet. Evet.
Ya burada gerilim devam ediyor diyecekler. Ben o tezin hani hiç zarar vermez tezinin doğru olmadığını düşünüyorum.
Evet, zaten öyle bir durumda eğer çıkarsa üçüncü defa partili Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da tek aday Cumhur İttifakı'nda olacak.
Ama
Millet İttifakı'nda iki aday olmuş olacak. Otomatikman bir bölünme sağlanmış oluyor, değil mi?
tabii hani bunu Baykal çok kullanırdı. Hani kavgalı partiye oy vermezler, kavgalı eve kız vermezler diye. Şimdi de kavgalı ittifaka oy vermezler. Yani burada kavga var denir. Burası umut vaat etmiyor denir.